Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Çap Yayınları'nın Matematik Türev Konu Anlatımlı Soru Fasikülüne bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kitabın içeriği tamamen türev konusundan oluşmakta. İlk olarak tadında bilgi kısmında kazanımlara ait bilgiler verilmiş. Konu anlatımından sonra kazanımları kavramanızı sağlayan temel sorular ve çözümleri var. Daha sonra da kazanım testinde öğrendiklerinizi pekiştirmeniz amaçlanmış. Ö S Y M'nin son yıllarda sorduğu ve sınavlarda çıkma olasılığı yüksek soru türlerine yer verilen Ö S Y M tadında bölümü var. Sonrasında da yetkinlik testinde sınav ayarında sorular bulunuyor arkadaşlar. Burada çıkmış sorulara da yer verilmiş. Ünite özetinden sonra acemi, amatör, uzman ve şampiyon olarak ayrı zorluk düzeylerinde sınıflandırılan testler var. Tüm soruların video çözümlerine Çap uygulamasından, konu anlatımlarına da YouTube Seyit Yalçın ile Tematik Matematik kanalından ulaşabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.